Anne. Ne yapıyorsun anne?
Oğlum! Oğlum!
Bir şeyim yok.
Emin misin?
Kabus gördüm.
Hadi kalk.
Gidin yatın.
Hadi kalk, ben seni yatırayım.
Eda? Eda uyumadın mı sen daha? Eda.
Abla.
İyi misin Eda?
Abla iyi misin? Abla kendine gel. Abla. Abla.
Eda. İyi misin ablacığım sen? Eda iyi misin ablacığım sen? Hayır. Hayır, dokunmayın ona. Hayır. Dokunma sakın ona, defol. Bırak. Dokunma sakın.
Gaffar seni bekliyor. Biraz erken geldin.
Ailem gözümün önünde yok olup gidiyor.
Peki size bu büyüyü yapanı buldun mu?
Şimdi sana soğuk olmuş suyu denize dökeceksin. Sonra soracaksın ona. Neden diyeceksin. Neden? Hiç merak etme. Sana her şeyi dökecek. Anladın mı beni? Hadi. Bunları yaptıktan sonra konuş. Hadi Gaffar.
Neden döndün?
Abla, bu sıradan bir şey olmaktan çıktı. Hiç iyi değil, korkuyorum.
Neyden korkuyorsun?
Sizi görmeye başladım abla.
Bak, gördün mü? Ülke dışına çıkmak işe yaramıyormuş, değil mi?
Hala inanmıyorsun değil mi bana? Size zarar vermelerinden korkuyorum diyorum. Bir şey var, daha fazla anlatamam. Abla ne olur inan bana.
Bana bak!
Sen bana bak. Size zarar vermelerinden korkuyorum diyorum. Başınız büyük bir belada olabilir abla. Yalvarıyorum sana ne olur.
Hoş geldin.
Teyze?
Gaffar, seni gördüğüme ne kadar sevindiğimi anlatamam. Nasılsın? İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim de 9 yıl sonra bir anda karşımda görünce şaşırdım.
Neden şaşırdın? O senin teyzen.
İçimden bir ses burada olmam gerektiğini söyledi. Fena mı etmişim?
Olur mu öyle şey? Ben de seni gördüğüme sevindim.
Senin işlerin yok muydu?
Hallettim. Anne sana bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Nara yengemin annesinin ismi neydi?
Naran yengeni arayıp sor.
Esila. Annesinin adı bu.
Sağ ol teyze. Benim odada işlerim var. Halledip geleyim. Görüşürüz.
Rahatına bak canım. Abla. Ne olur. Yalvarıyorum dinle beni abla. Abla.
Alo, beni aramışsınız. Alo?
Nubi lisanı cuzi curim. Kurbi sezine cuzi bir halke helak.
Neden?
Senin ailen bana büyü yaptı. Ama yanlış kayaya çarptılar. O da, çocukları da bana yaşattıklarını fazlasıyla yaşayacaklar. Bir tanesi zaten yaşıyor. <laughs> Eninde sonunda hepsi yaşayacak.
Onları öyle bir yere yolladık ki varlıklarını unutup benliklerini yitirecekler. Akıllarını kaybedip ruhlarını ona teslim edecekler.
Gaffar teyzeciğim. Ne olur beni affet. Benim suçum yok. Ben bağışlandım, arındım. Ama bu saatten sonra daha fazla yardıma ihtiyacın olacak. Tepeye gidince hocayı takip et. O sana yardım edecektir.
Tamam teyze, sağ ol.
Git şimdi.